Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen önemli açıklamalar var. Kripto fiyatlarını etkileyebilecek unsurlar ve Luna Classic'teki beklenti, genel kriptodaki son durumu sizlerle birlikte bu videoda inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce bir ön satış projesi olan Pi Meme Coin'den bahsetmek istiyorum. Daha önce inceleme videosunu çektik. Açıklamalar kısmında merak eden arkadaşlar detaylı inceleme nasıl alınır videosunu izleyebilir. Burada gün içerisinde yeni bir duyuruyla bizlerle birlikteler arkadaşlar ve burada da görebileceğiniz üzere e, Top ondaki bir tane borsayla e, listeleme çalışmalarının olduğunu paylaşılmış durumda ki daha önce de Pi Meme Coin'in e, genel baktığımızda Biconomy borsasında listeleneceğini bizlere paylaşılmıştı. Bu da ciddi anlamda bizler için önemli. Bu tarz ön satışlarda ön satış alarak listeleme sonrası fiyat artışında güzel karlar elde edebiliyoruz. Merak eden arkadaşlar açıklamalar ve yorumlar kısmındaki bırakacağımız link ile kayıt olarak alımlarını gerçekleştirebilirler. Luna Classic fiyatlarına baktığımızda dört sıfır altı bin fiyat bandına devam ediyor. Hedefimizin tabii ki yükselerek ilk olarak dört sıfır sekiz, ardından üç sıfır bire doğru bir hareketlilik beklentimizin olduğunu belirtelim. Bu süre içerisinde L F G fonlarındaki beklenti hala sürüyor arkadaşlar. U S T Classic yakımları ile birlikte bir stabil coin hareketliliği, Repeg projesi beklentileri yatırımcılar tarafından hala sürüyor. Ancak bunun haricinde fiyat düşüşü üç sıfır birden, e, dört sıfır dörtlere kadar neredeyse iğnelemenin ve bu düşüşün tekrardan toparlamamasının verdiği bir belirsizlik ve sabır taşkınlığı durumu var. Bu süre içerisinde tabii ki Bitcoin'in pozitif etkileriyle birlikte kademeli olarak artışlar ve projelerin desteklenmesiyle birlikte yükselişler Luna Classic bandında görebileceğimizi düşünüyorum. Bunun yanı sıra genel kripto piyasası ve Bitcoin'e hızlı bir şekilde bakacak olursak yüz bin doların altında olmamız bizim için tabii ki önemli senaryolardan bir tanesi ve özellikle seksen beş bin, doksan sekiz bin beş yüz civarında e, tutunamamamızın ve şu anda da gördüğünüz üzere doksan yedi binlere kadar da düşüşümüzün e, gördüğünü sizlerle birlikte şahit oluyoruz. Bizler için önemli unsurların A B D, S E C ve Fed olduğunu her videomda özellikle değinmeye çalışıyorum arkadaşlar. Gelen açıklamalar yine bu süreçte önemli ki A B D Başkanı Trump'ın da yine kriptoya yönelik açıklamalar var ki Trump medyanın da yine E T F'e yönelik önemli gelişmeleri bizlerle paylaşılmış durumda. Ancak fiyatlar hala tam anlamıyla pozitif etki edilmemiş durumda. Bu da tabii ki akıllarda soru işaretleri bırakıyor. Sabırlar taşıldı ancak Şubat ayı itibariyle yavaş yavaş pozitifliğe dönüp yeni A T H'ların gelmesini Bizler analizciler ve e, yorumcuların fikirlerinde bunları daha net bir şekilde görmeye başladık arkadaşlar. Bunlar bizler için önemli. Şöyle hızlı bir şekilde gelişmelere de baktığımızda Ethereum için fiyat baskılandığını ve altcoin sezonu için Ethereum'un fiyatı baskılandığını ve yakın zamanda yine A T H'ların görülmesi beklenildiğini söylemiş durumda. BlackRock'un yine A B D E T F başarısının ardından Avrupa'da Bitcoin borsa yatırım ürünü başlama çalışmalarının olduğunu görebiliyoruz. E, Trump Media tarafından Bitcoin Plus E T F'lerinin yaratılması için başlangıç iddiaları, ekstra olarak özellikle Michael Saylor'ın önemli Bitcoin topladıktan sonra strateji Bitcoin'dir açıklamaları ve görsel paylaşımları bizler için önemli oldu. E, bu genel kripto piyasasında da tabii ki Nisan iki bin yirmi dörtten bu yana da en büyük borsa çekimi, Bitcoin borsa çekimi ortaya çıktığını görebiliyoruz. on yedi binden fazla Bitcoin borsalardan ayrıldığını görmek tabii ki bizler için şaşırtıcı gelişmelerden bir tanesi. Ülkemiz için de önemli olan bir gelişmeyi de sizlere aktarmak istiyorum. Bildiğiniz üzere Türkiye'de kripto vergisi gündemi gelmişti. Çek Cumhuriyeti'nde de kripto vergisi kaldırıldı. Tartışılacak konulardan bir tanesi, tam tersi ülkemizde kripto vergilendirmesi, kripto çalışmalarının yanı sıra Çek Cumhuriyeti'nin kripto vergisinin kaldırılması ve A B D taraflı kriptonun pozitif desteklerini ülkemizde de görmek umarım bizler için nasip olur diyelim. Kripto piyasasında bunları da etkilerini göreriz umarım. Hem Luna Classic hem Bitcoin için yeni A T H'lar, boğa sezonunun başlangıcı gibi gelişmeleri de bizlerin en kısa sürede görmesi dileğiyle diyelim. Her gün yeni videolar ile sizlerle birlikte olmaya çalışacağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak destek olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.